L C Waikiki mağazasından ve e, bildirici kanalından kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz sizlere. E, şu anda L C Waikiki'deyiz. E, pek çok ürünler var. Çok çeşit, çok güzel. Bunlardan bir tanesi beyaz kot pantolon. Gördüğünüz gibi e, cepleri düz, biraz farklılık katmış ona. Arkadan görünüşü bu şekilde. Klasik bir modele dönüştürülmüş. E, fermuarlı ve çift düğmeli. Bu güzel kot pantolonumuz şu an indirimde, indirimde olan pantolonlardan. İndirimli taksitli fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Sade seven, e, kişiler için sade renk, siyah bir renk oluşturulmuş güzel bir tunik. Arkadaşlar yandan hafif yırtmacı var. Kol ağızları şu şekilde kapatılmamış, biraz salaş bırakılmış. Ee, cepte sadece şöyle bir sim işleme yapılmış. Tamamıyla sade bir tunik. Bu tuniğimizin taksitli fiyatı doksan dokuz seksen dokuz, peşin fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Evet, yine sade bir tuniğimiz mevcut. Krem rengi, düz, yakası işlemeli, kol ağızları da düğmeli. Yine farklı bir tunik arkadaşlar. Ee, bu tuniğimiz indirimde olan kıyafetlerden indirimli taksitli fiyatı yüz doksan dokuz yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir pantolonumuz, e, mevcut. Bu pantolonumuzun, e, arkası yanlara kadar lastikli ve önden kemer gelmiş arkadaşlar. Cepler yanlarda oldukça derin cepleri mevcut. Bu şekilde fermuarlı, düğmeli değil. Ee, böyle çok detayları olmayan bir pantolon. Arkada da cep modeli verilmiş. Cep yok. Evet, bu pantolonumuzun Evet, bu pantolonumuzun taksitli fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, askılı çiçek desenli bir elbise modeli arkadaşlar. Ee, iki parçadan oluşmuş. Üzeri bütün, eteğinde büzgüler vererek genişletilmiş bir parça daha eklenmiş. Arkası böyle oldukça sade bir elbise, e, askılı bir elbise. Bu elbisemizin bu elbisemizin taksitli fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz, peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz. Evet, güzel uzun kollu bir e, bluz var. Bu bluzumuzun yanlardan yırtmaçları var ve düğmeli. Çok rahat giyilebilecek, terletmeyen güzel bir gömlek ya da bluz. Evet. Fiyatı, taksitli fiyatı yüz otuz üç on dokuz, peşin fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz. Ve bahar aylarında giyilebilecek güzel bir tunik var indirimde olan kıyafetlerden. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, güzel, rahat bir tunik. Bu tuniğimizin indirimli taksitli fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. L C Waikiki mağazasında yine indirimde olan e, güzel bir pantolon modelimiz mevcut. Yandan fermuarlı ve tek düğmeli bir pantolon, kırmızı renkte. Yani şu aldatmasın, cep değil. Cep modeli verilmiş. Böyle bir pantolon modelimiz. Evet arkadaşlar, indirimde olan pantolonumuzun indirimli taksitli fiyatı elli beş kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı kırk dokuz doksan dokuz. Güzel tişörtlerimiz mevcut. Penye. Penyesi oldukça yumuşak. Eteklerine dantelli e, bir model verilmiş. O da ona bir ayrıcalık katmış. E, sade denilebilecek bir tişört, sadeden hoşlananlar için. Sadece bu buna bir canlılık katmış, bir hareketlilik katmış. Dolayısıyla bu indirimli tişörtümüzün indirimli taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz.
Evet, yine V yakalı e, ince bir penye e, tişörtümüz var. Biraz uzun. Bu taytınızın üzerine giyebileceğiniz güzel bir tişört. Önünde desen var. Yanlar yırtmaçlı. Çok da rahat rahat giyilebilecek güzel bir e, penye tişört. Penye tişörtümüzün taksitli fiyatı elli beş kırk dokuz, peşin fiyatı kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, indirimde olan yine güzel bir tişörtümüz mevcut. Bu sade, e, puantiyeli falan değil, sade mavi bir renk. Önüne e, bir şerit e, dantel konulmuş yakasına. Onlar da ona güzel bir hareketlilik katmış, bir canlılık katmış. Evet, bu e, tişörtümüzün indirimli taksitli fiyatı otuz üç yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yirmi dokuz doksan. Evet, güzel farklı bir model bluzumuz mevcut. Arkadaşlar bunu hamile arkadaşlarımız da giyebilir. Şurası büzgü yapıldığı için ön kısmı, şu kısmı oldukça geniş, güzel dantelli, e, hoş bir bluz. Yakasında da buna şıklık katmak adına bir e, ip takılmış. Kolları uzun ve kol ağızları lastikli güzel bir bluzumuz mevcut arkadaşlar. Evet, indirimde olan bu bluzumuzun indirimli taksitli fiyatı doksan dört otuz dört, indirimli peşin fiyatı seksen dört doksan dokuz. Evet, yine indirimde yine indirimde olan farklı bir bluzumuz. Çiçek ve yaprak desenli, eteğine dantel takılmış, yakası düğmeli ve uzun kollu, kolları, kol ağızları bu şekilde rahat, sıkmayan bir model. Arkasına da dantel takılarak büzgü verilmiş. O ona bir genişlik, bir rahatlık, bir ferahlık katmış. Evet, bu indirimde olan bluzumuzun indirimli taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Yine e, benzer bir e, bluzumuz var. Bunun kumaşı penye, e, desenli, güzel bir deseni mevcut. Yakasına e, dantel yine takılmış ve bağcıklı, uzun kollu, kol ağızları lastikli, gördüğünüz gibi.
Lastikli, arkası düz, sade. Evet, indirimde olan bu bluzumuzun indirimli taksitli fiyatı altmış altı elli dokuz, indirimli peşin fiyatı elli dokuz doksan dokuz. Evet, yine farklı, güzel, e, bir sade bir, e, bluzumuz. Desenden hoşlanmayanlar için, sadeden hoşlananlar için güzel, rahat bir bluz. Bu iki parçadan oluşturulmuş, aşağısı genişletilerek, e, oluşturulmuş. Kol ağızları lastikli, uzun kollu ve ipli, yakası ipli olan güzel bir bluzumuz. Bu bluzumuzda indirimde olan kıyafetlerden indirimli taksitli fiyatı altmış altı elli dokuz, indirimli peşin fiyatı elli dokuz doksan dokuz.